Sürgün verilir öyle değil mi? Ufak bir şeyde o da yanar. Teyze içeride mi?
İçeride.
Gelin.
Buyurun.
Amca kazasını geçti yani.
Zaten hoş gelmişsiniz öyle.
Teyzem gel.
Zahmet etmişsin.
Allah senin kadar güzel değil ama inşallah mutlu olursun.
Çok güzel, çok sağ ol.
Bahçede de vardır zaten güzel.
Senin güzel, senin gibi güzel.
Ay sağ olasın teyzeciğim.
Evet.
Sobayı da yakmışsın.
Sahne
Yabancı gelmiyor ama hiç gelmiş mi?
Ama bir sefer gelmişti ya.
Sen nasılsın?
Üç oğlan bir kız.
Hepsi Elazığ'da mı dışarıda olan var mı?
Yok, dışarıda birisi.
Çikolata getirdi Hatice Asubay.
Şöyle ikramımızı eğer kabul edersen bizi mutlu edersin.
8-10 sene cezaevinde başgardiyanlık yaptım, ayrıldım.
O zaman Elazığ cezaevi neredeydi? Elazığ cezaevi neredeydi o zaman?
Bu iş geçen yolun orada. Gidiyor da eski.
Öyle mi?
Evet.
Yok, yok.
Orada
Ha, o lisenin olduğu yer mi? Tamam, tamam.
Yani 1000 dönüme yakın arazi ekiyordu. Bizim araziler iki ablamıza ekiyordu. Bir
Amcayla kaldın baş başa.
He.
Zaten çiftçiliği yapmasaydı böyle dinç olamazdı.
İyi, Allah birbirinizin yokluğunu göstermesin.
Amin.
Tabii, tabii.
Sobalı falan ya, çocukluğumuzu hatırladık var ya, Allah razı olsun. Girdik direkt sıcaklık vurdu yüzümüze. Yazda artık yazın
52 öğrenci.
52 öğrenci.
Yazın balkonda.
balkonu şenlendirirsin.
Kozluk geziyordu, çakmak bir de bu balkon.
Değil mi?
Yazın balkonda.
Teyzeciğim güzel.
Kışın da içeride.
Evet.
Yok yok, sen zahmet etme.
Hoşgeldin muhtarın babası da 90-92 yaşında. Annesi sağ.
Benim romatizma var.
Ağrı mı var?
Geçmiş olsun.
Normal ama teyze. Allah sağlık sıhhat içerisinde uzun ömürler versin teyzem. Gerisi önemli değil. Her şeyin başı sağlık sıhhat ya.
Allah'a şükür. Allah size sağlık vere.
Amin. Cümlemize cümlemize.
Sizi kada beladan saklaya.
Amin. Amin. Amin.
Bu da üniversitede çalışıyordu. Emekli oldu. Biri de
O zaman bizi de evlat olarak kabul ederseniz bizler de varız.
var mı çocuk?
Ne yapacağım?
Şimdi oturuyor akşama da. Yatıyor, oturuyor.
Oh, keyif sende. <laughs> Ne güzel.
Çok sağ olun.
Ay, sen de sağ ol.
Teşekkür ederim.
Ne demek teyze? Yüzün güldürebildiysek yani ne mutlu.
Geldiğin için.
Komutanımız biz köydeydik, geldiler.
Ödem toplamış.
Yaşlarında annem babamı da gördüler. Çok sevindiler. Moralleri yerine geldi. Askeriyeyi gördükleri zaman daha mutlu oldular. Askeriyenin ve jandarmanın İç yerde ve dışarıdaki projelerin haricinde sosyal faaliyetlerde de yanımızda oldukları için çok teşekkür ediyoruz. Annemle babam da jandarmayı görünce çok mutlu oldular. Teşekkür ederiz hepsine de. Komutanıma da, gelen misafirlerimize de hepsine, jandarmanın tamamına, hepsine çok teşekkür ediyoruz.
Sürekli burada şehidimiz de var köyümüzde. Sürekli jandarmayı burada görüyoruz. Yani her an istediğim şey, sıkıntımız olduğu zaman yanımızda. Bu yaşlarda bayağı bir sevindi. Kendilerine değer verilmesi onları bayağı mutlu etti. Onların adına da ben ayrıyeten teşekkür ediyorum.
Ya.
Ya.
Allah sağlık sıhhat versin teyzeciğim.